Niye hayır? Hamza'nın emzikle tanışma anı.
Hayır.
O zaman emzirmeye,
O bir yalancı.
emzirmeye devam edersin ama o zaman.
Ha?
Emzirmeye devam edersin bak söyleyeyim.
Ben zaten kendimi aldatılmış hissediyorum şu an.
Bir deneyelim mi? Geri alırım.
Hayır.
Geri alırım.
Vallahi annem yakaladı. Anne yalancı emzik veriyor.
Verme var ya amcanın tabii.
Anne hep emiyor emiyor sonra kusuyor.
Ee, kussun.
Tamam kussun da yani o kadar çok emmesi karnı aç olduğu için değil demek ki.
Emsin kussun. He?
Emme istiyor.
Hayır. O at var ya, kuyruğunu böyle sallayana kadar acıkır, böyle sallayana kadar doyar.
Hı.
O aç değil deme. Aç olsun, karnı doysun, gelişsin, çabuk bir şey olsun. Emzik ne yalancı emzini.
Ama o kadar kusuyor arkadaşım hani.
Hayır, kusun. O var ya, gıdasını alıyor, fazlasını çıkarıyor.
Fazlasını mı kusuyor? E niye fazlası kadarını emiyor? Gıdası kadar emmiyor.
Ee, olur, o kadarını emecek.
Vermeyelim mi? Bak işte gene kustu. Bak gördün mü bak.
Aa, kustu, a kustu, a kustu.
Gene kustu.
<laughs> Tık etti kustu işte.
Hmm. Ya millet altına yapmasından şikayetçi. Anasını satayım biz de kusmasından.
Kussun kussun, kusan çocuk çabuk gelişir. Ha, ha, tükürecek kızım, tükürecek.
Tükürsün tükürecek tükürecek annesi.
<laughs> Tükürecek. Ağzı dolu kızım, ağzı dolu.
Ağzı dolu. Az çevir kafasını şat.
Az, az.
Dur şey. Peçete.
Hı, çıkarıyor zaten.
Kuzum benim, kuzum benim.
Hey vicdansız vay. Yani şikayetçi de değilim aslında.
Ha, çıktı, ha, çıktı.
Hı?